Hepinize merhaba arkadaşlar. Sesim geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeniden bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Videonun konusunu söylemeden önce. Arkadaşlar kulübümüz dağıtıldı. Yani bunu söylemiş olabilirim, söylememiş olabilirim. Ondan sonra video çektiğimi hatırlamıyorum. Kulübümüz dağıtıldı. Ben de e, yeni bir kulüp açtım arkadaşlar. Hatta kulübümüz kulüp ortağı Can Özdemir tarafından dağıtıldı. Ben yeni bir kulüp açtım. Yine hani on bir kişi çıkabildik. Ancak farklı kişiler de var. Hem sıfır yirmi dört Brawler Yavuz Y T var farklı olarak önceki kulübümüzden. Yani kulübümüz yine toparlandı. Siz de gelirsiniz kulübe, çok mutlu olurum. Ee, gelen herkes kıdemli üye gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Gelen herkes kıdemli üye. Burada Kerem'e ben yanlışlıkla başkanlık yardımcılığı vermişim. Onu da bir kıdemli üyeye tekrar indiriyorum arkadaşlar. Herkes eşit olacak. Ee, herkes eşit olacak göreceğiniz üzere. Herkes kıdemli üye. Kulübün dağıtılmasını istemiyorum çünkü bu sefer. Herkesi kıdemli üye yapacağım gelen. Ancak kimse başkan yardımcısı olmayacak. Yani bir tek belki Kerem'e yapabilirim tekrardan. Yani şimdi çocuk e, başkan yardımcıyken e, şey olmuş ve şimdi üzüldüm ben. O kadar kulübümüz bayağı önce açıldı. O kadar başkan yardımcı olarak durup da şimdi kıdemli üyeye düşmek birazcık kötü olurdu. O yüzden şöyle hızlı bir şekilde aldım. Evet. Şu kulübü, şu mesajlara bakalım, tamam. Bugünkü videonun konusu. Arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam on altı bin kupa olduğum videomda ben Tara ile oynarken yanıma bir Nani gelmişti. Ve ben bu Nani'ye ultiyi kullanamadığı için çok sinirlenmiştim. Ultisini atıyor, kaktüslere çarptırıyordu arkadaşlar. Konuşamadım. Ultisini atıp kaktüslere çarptırıyordu. Süremiyordu Pipi. Nani'nin ultisi Pipi kullanamıyordu karakter. Yani o yanıma gelen takım arkadaşı. Şimdi ben aynı map değil ama yine de Nani için çok kolay bir map değil. Daha doğrusu Peep için çok kolay bir map değil. Ki o map bence daha kolay bir map'ti Peep için. Ben kullanmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu arada bir önceki videoma, yani Brawl Talk'u yorumlama videoma üç dislike gelmiş, iki like gelmiş yanlış hatırlamıyorsam. Yani neden böyle bir şey oldu hatırlam anlamadım.
Ayrıca bu kanala abone olan e, on dört ya da on beş kişiden kaç abonem var hatırlamıyorum. Tam olarak yani on dört ya da on beş kişiden videolarıma maksimum yedisi like atıyor. Yani aboneler çanları açmayı unuttuysanız lütfen o çanları açın. Ben pipi doldurdum arkadaşlar. Şimdi birinci pip dersimiz başlıyor. Ders gibi olmasın da eğer bu videoyu izliyorsa yani ben de kötü kullanabilirim bu arada ve kötü kullandım. Ama onunki daha saçmaydı. Direkt önündeki kaktüse vurmuştu arkadaşlar. Bir daha ulti kasarsam onun yaptığının aynısını buradaki duvarlarına yapacağım arkadaşlar. Burada ulti direkt boşaltmak oluyor yani. Bunu isteyerek yapmış olması man, e, daha şey e, internet kasma, internet kasma. Arkadaşlar o arkadaşın yaptığı direkt burada ulti kullanmaktı. Zaten burada yukarı doğru ulti attığınız gibi böyle oluyor yani. O arkadaşın yaptığı buydu. Yani benim yaptığım en azından ben biraz kullandım, olmadı. Yani ona bir şey demezdim zaten ama yani direkt duvarın dibinden duvara doğru ulti atmak da çok saçma yani. Ultinin boşa gideceğini bilmiyor musun? Eğer bu videoyu izliyorsan öyle yapma yani bir daha. Adını hatırlamıyorum tam ama hocanın için teşekkürler ama öldü. Yani arkadaşlar ben de çok iyi kullanamıyorum P P ama o arkadaş ee, yani on beş rütbede oynadım. on beş rütbeydi Teram. Hani ilk defa Nani oynuyor diyorsam olamaz. Yani çünkü en az bir on üç on dört ya da on beş on altı rütbe yapmış olması lazım Nani'sini. İlk defa oynuyor olamaz. Yani nasıl o kadar kötü kullanabilir? Hiçbir fikrim yok. Ben de bu videoda full Nani oynayacağım arkadaşlar böyle. Ee, bu video aslında bir kulübümüzün dağıtıldığına bir uyarı için girmiştim ama hazır böyle bir şey geldi aklıma. Ben de Nani ile oynayayım bari dedim. Yani o arkadaş duvarın dibinden direkt ulti atıp duvarı kırıyordu. Yani zaten bir kere ulti atabilmişti. Sonra ben random yani çarpıya basıp başka bir oyuncuyla girmiştim ama ya da o son maçta tam olarak hatırlamıyorum arkadaşlar ne olduğunu. Yalnız Amber. Yalnız Amber'ı ben alırım diye düşünüyorum. Alamadım. Adam kaçtı. Amber ben seni alırım yalnız. İşte oradan vururum ben sana. Hayır hayır Gale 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 Gale. Ama internetim kastı. İnternetim kasmasa, kasmasa belki kas, kaçabilirdim.
İnternet bayağı kasıyor arkadaşlar. Ayrıca son yedi gün on dokuz saat yeni Brawl Talk, yani Brawl Talk diyorum. Yeni Brawl Pass'in Brawl Pass'in dördüncü sezonu, yeni Brawl Pass ee, tatil kaçışı, kaçışı, artık hangisini söylemek isterseniz o geliyor. yedi gün on dokuz saat sonra yeni Brawl Pass sezonu geliyor arkadaşlar. Ayrıca şu anda burada otuz sekiz tane büyük kutum var. Görev olsa onları, onları yapacağım da görev yok maalesef ki. Yani e, ayrıca maça girerken gösteriyordu galiba. Yok, maçtan çıkarken gösteriyor. Ha, gösterdi. E, Bellhop Mike ve e, Kral Ru Kral Lou'yu alacağım ben arkadaşlar. Yani Bellhop Mike diye bir skin vardı orada gördüğünüz gibi. İnternetim kasıyor. Ee, öyle bir skin olduğu için arkadaşlar, yani Türkçe'ye çevirmedim ben onu. O yüzden gelene e, Türkçe'ye çevrilmiş halinde gelene kadar Bellhop Mike diyeceğim ben ona arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Türkçe çevirenler varsa bu videonun altına yazabilirler Türkçesini. Gerçi muhtemelen bu videodan sonra ben çeviririm onu da. Nasıl yazıldığını bakar çeviririm ben ona. Muhtemelen. Ya nasıl becerebildin ya? Arkadaşlar karşınızda Emz varsa yapılması gerekenler. Eğer menziline girdiyseniz asla geri geri gitmeye uğraşmayın. Hep ileri gidin karşınızda bir e, E M Z Emz varsa. Neden? E M Z'nin vuruşları uzaklaştıkça daha çok hasar veriyor. Uzaklaştıkça daha çok hasar yerseniz siz de uzaklaşmayın. Yakınlaşmaya çalışın. Yani o zaman öldürmesi daha zor olur size. Bunu da söylemiş olalım. Az önceki Spike da bu videoyu eğer izliyorsa bunu uygulasın. O meyve suyunu bana salar mısın? O meyve suyunu bana salar mısın kanka? İşte, sal onu bana. Şimdi hem beni hem de takım arkadaşı. Of. Çok fenaydım. Yani böyle olursa anlarım da yani canım fullken geri geri gitmek biraz saçma oluyor. Ölmek için yapmış gibi oluyorsun arkadaşlar biraz. Yani arka, ölmek için e, tam cümleyi kuramadım galiba ben. Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzat, uzatmak istemiyorum. Bu video bu kadardı. Ee, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bildirim çanını açmadıysanız bildirim çanını açın.
Yani kulübümüze gelin. Diyecek başka bir şey bulamıyorum arkadaşlar. iki yüz kupa olan herkes gelebiliyor. Ama ben bunu ee, bir hafta boyunca bugün günlerden ne? Bugün pazar galiba arkadaşlar, emin değilim. Galiba pazar. Haftaya pazara kadar bu böyle duracak. Haftaya pazara kadar sıfır kupayla gelinebiliyor. Haftaya pazardan sonra tekrar iki yüz kupaya çıkaracağım ben onu. Yani e, bugün zaten iki yüz kupa üstüyseniz yani her türlü gelirsiniz de sıfır kupa e, kulübümüze gelin işte arkadaşlar. Kupanız yetmiyor olamaz şu anda. iki yüz kupadayken de zaten iki yüz kupaya kasmak çok zor bir şey değil. Yani on yedi bin iki yüz kırk altı kupayım. on yedi bin çıkar iki yüz kırk altı. iki yüzde ne veriliyormuş merak ettim şimdi. Çok gittik. Arkadaşlar iki yüze kasmak o kadar zor bir şey değil. Yani cidden şu yirmi beş güç puanı veriliyor. Savaş topundan sonra iki şey veriliyor arkadaşlar. Ve şimdi kupa yolunda ne kadar ilerlediğine bakacağım. Çok fazla ilerlemiyor. Şu kadar ilerliyor. Ve bir de benim kupa yoluma bakın arkadaşlar. Bu hızlandırıldığı için az gibi geliyor ama şöyle elimle yaptığımda cidden çok fazla bir ödül var burada. Yani iki yüz kupaya gelmek o kadar zor olamaz arkadaşlar. Yani gelmek için bul bile bula bile gerek yok arkadaşlar. Savaş topunuz olsun, elli kupada fazladan kupanız olsun, gelebiliyorsunuz. Haftaya pazar günü. Yapacak başka bir duyuru bulamıyorum. Son bir şey daha söylemek istiyorum. Videoyu biraz daha uzatmaya çalışıyorum. Ee, son yedi gün on dokuz saat demiştim. Eğer yedi gün on dokuz saat içinde on yedi bin beş yüz kupa olursam cidden harika olur. Bu video bu kadardı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kulübümüze de gelin. Görüşürüz ve bay bay.